ÖSYM sever mi? Bayılır. Kimlik türlerini sever mi? Burada olmayan bir şey daha var. Hadi onu da hatırlayalım. Bir de gölgeli var değil mi? Başka da yok. Altı tane kimlik var. En iyisi hangisidir? Başarılı. Kararı kendi verir. Kararını değiştirebilir mi? Yeri geldiğinde kararını değiştirebilir mi? Evet, değiştirir. Mühendisliğe gider, sevmez. Oradan çıkar. Atıyorum hemşireliğe gidebilir. Gidebilir. Ama sürekli karar değiştirirse başarılı olur mu? Zırt pırt sürekli karar değiştirirse. Hani bir kere değiştirdin tamam da öyle zırt pırt olmaz. Mesela Ayşe ile evlendi, anlaşamadı, ayrıldı. Gitti Eşe ile evlendi. Başarılı kimlik arkadaşlar. Ama eşeden ayrıldı, neşeyle evlendi, neşeden ayrıldı, meşeyle evlendi. Oo, o kadar da başarılı olmaz. Doğru mu? Peki moratorium. Diğer adı söyleyin ertelenmiş. Yani askıya alınmış. Yani moratorium kötü bir kimlik değil. Moratoriumda sevgili arkadaşlar, moratoriumda o anda sağlıklı karar veremeyeceği için bekliyor. Öteliyor, erteliyor. Sadece kararı erteliyor. O anda sağlıklı karar düşünemediği için. Anneniz babanız size şey diyor mu? Kızım seni, oğlum seni everem diyor mu? Korkmayın. Ever, ben everirim sizi arkadaşlar. Bir atayım sizi sonra ben everim, merak etmeyin. Ben Allah'a geçen nasıl dua ettim biliyor musun? Allah'ım bana öyle bir rızık ver ki dedim. Zor durumda olan öğrencilerime yardım edeyim. Düğünlerini yapayım. <laughs> İstedim Allah'tan. Belki verecek, ne biliyorsun? Ananız babanız vermezse ben everim, korkmayın. Ucundan tutarım. Bütün, bütün Türkiye'nin düğününü yapamam. İnşallah yaparım. Allah bana öyle bir rızık verse keşke. Bir bakmışsınız ben Acun olmuşum. Bütün Türkiye'nin düğününü yapıyorum. Ne, çok mutlu olurum. Ama ucundan tutarım. Mo- anneniz babanız everelim diyor. Siz şu anda ne diyorsunuz? Bir durun, bir durun. Yani hemen karar vermiyorsunuz. Kararı erteliyorsunuz, öteliyorsunuz. Doğru mu? Peki ters kimlikte ne var? İmamın çocuğu alkol mü alıyor? İmamın manken kızı mı oluyor? Gibi. Topluma ters. Doğru mu? Polisin çocuğu hırsızlık yapıyor gibi. Alimin oğlu zalim gibi. Dağınık kimlik. Dağının diğer adı ne? Kargaşalı mı? Dağınık. Kar- En kötü kimlik dağınıktır. Niye biliyor musunuz? Ya hiç karar vermez. Dünya umurunda değil. Galesiz. Bizim Isparta'da galesiz derler. Ya dünya hiç umurunda değil. Hiç karar vermez. Ya da rüzgar nereye eserse sürekli bir gün bir gün asker olmak ister, bir gün mühendis olmak ister, bir gün öğretmen olmak ister gibi. Bir gün A partisinin, bir gün B partisinin, bir gün C partisinin gibi. İpotekli, ipotek el koymak. İpotek el koymak. Yani kararı bizim adımıza başkası veriyor. Peki zorla mı? Yoksa onlar mutlu olsun diye mi? Zorla, zorla bağlılık varsa ne olur? Emdirdiğim sütü haram ederim falan diyor ya annelerimiz. Veya seni evlatlıktan reddederim. Arkadaşlar biz Ayşe ile evlenmek istiyoruz. Bizi zorla, baskıyla evlendirirse, neşeyle, bize hiç saygı duymazlarsa o gölgeli olur. Baskı zorlama varsa. İpotekli'de de bizim adımıza karar veriyorlar. Ama ipotekli'de böyle baskı zorlama yok. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Ya tamam madem siz uygun gördünüz. Yani bir nevi onlar mutlu olsun gibi.
Oğlum sana Ayşe uygun gördüm. Tamam anne. Sen uygun gördüyse. Oğlum mühendisliği yaz. Tamam baba gibi sevgili arkadaşlarım. Yani bizim adımıza karar veriyorlar ama zorla değil. Zorla olursa gölgeleme. Peki anne baba öğretmen geliyor kritik soru. Anne baba öğretmen kritik soru geliyor. Hiçbir şey demedi çocuğa. Çocuk da öğretmenliği yazdı. İpotekli mi başarılı mı? Ne dersiniz? Anne baba öğretmen. Hiçbir şey demedi çocuğa, çocuk da öğretmen. Sakın başarılı demeyin. Gizli ipotekli. Etkileniyor. Etkileniyor. Peki ilkokul çocuğu öğretmeninden etkilenip öğretmen olmak isterse de ipotekli olur mu? Erkenden onun etkisinde olur. Arkadaşlar ipotekli demek aslında bazen de gizli etkilenmek demek. Böyle de gelebilir ha, dikkat edin, gizli etki. Okey? İlkokul çocuğu hemen öğretmen olmak isterse de ipotek olur. Anne baba öğretmen, çocuk üniversitede, o da öğretmen olmak istiyor. Hiçbir şey demeseler bile o da ipotek olur. Bunu unutma. Erkenden etkisinde kal, erken bağlanıyor. Şehit, babası şehit olan bir çocuğun askerliği tercih etmesi ipotek olmaz mı sizce? ÖSYM sorabilir. Babası şehit olduğu için asker olmuş. O da ipotek. Bak sakın iyi bir şey gibi düşünmeyin ha, ipotekli diye bakın. Etkisinde kalın. Peki bu bağlamda artık biz soruları kaçırmayacağız. Lise üçüncü sınıf öğrencisi Eymen gazete okuyan babasının yanına giderek baba dün bir kitap okudum. Kitapta bir cerrahın başından geçen olayları anlatıyordu. Ben de hikayesinden çok etkilendim. Cerrah olmaya karar verdim. E buraya kadar kötü bir şey yok gibi. Bunun üzerine babası gazeteden kafasında lise birde ben öğretmen olacağım dedim diyor. Lise ikide mühendis, hoppala. Avukat, şimdi asker. Eymen sen ne yaptın ya? Daldan dala. O zaman cevap kargaşalı, dağınık. Ya hiç karar vermiyor. Bak iki türlü bakın ha. Ya hiç karar vermez ya da sürekli kararını değiştirir.